Şimdi de Cumhur İttifakı olarak siz kardeşlerimizle beraber olmanın bahtiyarlığı içindeyiz. Soframızı şereflendirdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İftar sofrası birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi doya doya teneffüs ettiğimiz bir muhabbet sofrasıdır. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Bu sofrayı öyle görüyoruz. Dolayısıyla Rabbim bu soframızın bereketini artırsın. Bu sofranın etrafında buluşan gönüller için maddiyatın, makamların, ünvanların, zengin veya fakir olmanın hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Bu sofrada Allah için oruç tutan, Allah'ın rızasını gözeten, inancının ve imanının gereğini yerine getirmeye çalışan herkese yer vardır. Ülkemizin dört bir yanında milletimizin iftar sofralarını komşularından ve yakınlarından başlayarak fakir fukara, garip kurabaya açtığını görüyoruz. Özellikle asrın felaketiyle mücadele ettiğimiz bu zor günlerde insanımız yardımlaşmanın kitabını adeta yeniden yazıyor. Öyle ki hayırseverlerimiz bu Ramazan her zamankinden daha cömert. Vakıf ve derneklerimiz bu sene her zamankinden daha aktif. Belediyelerimiz nerede bir muhtaç varsa elinden tutmanın, ihtiyaçlarını gidermenin derdinde. Devletimizin ilgili kurumları bir an önce yaraları sarmak için olağanüstü çaba harcıyor. seksen beş milyonun tamamı dünyada başka hiçbir millete nasip olmayacak bir şuurla hamdolsun depremzedelerimizin yüküne omuz veriyor. Ramazan'ın gönülleri yumuşatan, kalplerimizi birbirine daha çok yaklaştıran, bize insani değerlerimizi hatırlatan manevi ikliminin ülkemizi kuşattığını görmekten memnuniyet duyuyorum. Rabbimden bu mübarek ayın ülkemiz, milletimiz, bölgemiz, tüm Müslümanlar ve insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, Milletçe altı Şubat sabahı sadece kendi tarihimizin değil, insanlık tarihinin en büyük tabii afetlerinden birine uyandık. Kahramanmaraş merkezli yedi virgül yedi ve yedi virgül altı şiddetindeki depremler Elazığ'ın da aralarında bulunduğu on bir ilimizde yıkıma ve can kaybına yol açtı. Sizlerin şahsında Elazığlı vatandaşlarımın hepsine tekrar geçmiş olsun diyorum. Depremde hayatını kaybeden elli bini aşkın insanımızın her birine Allah'tan rahmet, yakınlarına sabrı cemil niyaz ediyorum. Hem yaşadığımız felaketin büyüklüğünü hem de yitip giden canlarımızın yüreğimize düşürdüğü ateşi tarif etmekte kelimeler yetersiz kalıyor. Ne yaparsak yapalım, gidenleri geri getiremeyeceğimizin farkındayız. Ama aynı şekilde can kayıplarımız dışında tüm kayıplarımızı telafi etmenin mümkün olduğunu da çok iyi biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim iktidarlarımız döneminde hamdolsun her türlü kaybı telafi edecek güce ve kapasiteye ulaşmıştır. Devletimizin yaraların sarılması noktasında büyüklüğünün, vatandaşının emrinde ve hizmetinde olduğunun en yakın şahidi bizzat Elazığ'dır. iki bin yirmi senesinde Elazığ'da yaşanan depremden sonra hiçbir insanımızı çaresiz ve sahipsiz bırakmadık. Gece gündüz çalışarak depremde evleri yıkılan kardeşlerimizin tamamını yeni yuvalarına kavuşturduk. Deprem sonrasında söz verdiğimiz toplam yirmi beş bin konutu tamamlayarak Elazığlı hak sahiplerine teslim ettik. Şimdi de aynısını Kahramanmaraş depremleri akabinde on bir vilayetimizin hepsi için yapıyoruz. Enkaz kaldırma ve hasar tespit çalışmalarımızı süratle neticelendirirken eş zamanlı olarak deprem konutlarımızın inşasına geçiyoruz. Şimdiye kadar bölge genelinde altmış yedi binin üzerinde konutun ve köy evinin inşa sürecini başlattık. Her gün, her saat yeni konutların temellerini atılıyor. Bu sayı sürekli artıyor.
Hedefimiz üç yüz on dokuz bini ilk bir yıl içinde olmak üzere toplam altı yüz elli bin konutu yaparak deprem mağdurlarına teslim etmektir. Elazığ'da da yedi bin dört yüz elli iki afet konutu inşa edeceğiz. İşte bugün beş yüz beşi şehrimizde olmak üzere toplam otuz bir bin altı yüz altmış üç konutumuzun temellerini attık. Her ne kadar birileri bizi daha fazlası için cesaretlendirmek yerine saçma sapan yalanlarla önümüzü kesmeye çalışsa da biz ahdimize bağlıyız. Biz meydanlarda ve kürsülerde verdiği sözü göreve gelince unutanlardan değiliz. Biz sandık ufukta görününce vaat bohçasını açan, seçim geçtikten sonra da vaatlerinin üzerine yatanlardan da değiliz. Biz sözüne sadık, kavline sadık, vaatlerinin sonuna kadar arkasında duran bir Cumhur İttifakıyız. Nasıl iki bin yirmide sizlere verdiğimiz sözleri tuttuysak inşallah aynı başarıyı burada da sergileyeceğiz. İş yapmak, ülkeye ve millete hizmet etmek varken başka hevesler peşinde koşanları ise önce Allah'a sonra maşeri vicdana havale ediyoruz. Bizim bu iş bilmezlerle kaybedecek ne vaktimiz ne de onların lakırdılarını dinleyecek lüksümüz yok. Depremzedelerimiz bizden iş bekliyor. Hizmet bekliyor. Yuva bekliyor. Afetin yol açtığı sorunların bir an evvel çözülmesini bekliyor. Cumhur İttifakı olarak bu beklentileri boşa çıkarmamakta kararlıyız. Allah'ın izniyle şu seçim gündemini de suhuletle anlattık, atlattıktan sonra deprem bölgesindeki çalışmalara daha fazla yükleneceğiz. Tabii bu süreçte seçim atmosferinin konsantrasyonumuzu bozmasına, sizin ihtiyaçlarınızı geri plana itmesine de müsaade etmeyeceğiz. Önümüzde sadece kırk üç gün kaldı. on dört Mayıs'ta hep birlikte sandıklara gidecek, ülkemiz, milletimiz, evlatlarımız ve geleceğimiz adına tercihimizi ortaya koyacağız. Bugüne kadar bizi asla yalnız bırakmayan, bize daima çok güçlü destek veren Elazığ'ın, Gakkoslar'ın on dört Mayıs'ta da aynı kararlı duruşu tekrarlayacağına inanıyorum.
Sizlerden sandığa gittiğinizde terör örgütleriyle yol yürümekten çekinmeyenlere, milletimizin acısı halen tazeyken koltuk kavgasına tutuşanlara, ülkemizin sorunlarına çözüm üretecek hiçbir vizyon geliştirmeyenlere, söylemleriyle FETÖ'cülere ve bölücülere cesaret aşılayanlara, kaostan, krizden ve istikrarsızlıktan başka hiçbir vaadi olmayanlara, hasılı kendi siyasi ikballerinden, kendi menfaatlerinden, kendi heva ve heveslerinden başka bir şey düşünmeyenlere hak ettikleri dersi vermenizi bekliyorum. Sizlerden ne vatandaşın, vatandaşımızın derdiyle dertlenen, ne de yönetimine talip oldukları milletin inanç değerlerine ve onun sembollerine saygı gösteren bu müraileri, bu istismarcıları on dört Mayıs'ta sandığa gömmenizi bekliyoruz. Kardeşlerim, Elazığ'a güveniyorum. Rabbim yolumuzu bahtımızı açık etsin diyorum. Bir kez daha Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Bugün temelini attığımız deprem konutlarının şehrimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Her birinizi saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın